Hayatım boyunca ilk defa benimle mi buluşuyorsun?
Evet.
Şu an gitmekle gururlu mu olacaksın yani?
Sen bana git diyorsan evet.
Tam git.
Defol git.
Sen bana mı sinirleniyorsun? Sen bana mı sinirleniyorsun? seksen B, seksen beş C. Zaten bunun hepsi giden bedenidir.
B C B YouTube'a mı vereceksin?
Yayınlayabilir miyim? Ne?
Ne videosu yayınlıyorsun ya?
Geliyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kaldı mı ya böyle centilmen erkekler? Ne haber?
İyidir senden.
Ben de. Kapıyı hızlı kapatırsın diye.
Ha, centilmenlikten değildi yani.
Yok yok. Şaka yapıyorum, saçmalama. Çok güzel olmuşsun.
Cicikleri gözümü alıyordu.
Teşekkür ederim. Sen de çok yakışıklı olmuşsun.
Biliyorum. <clears throat> Ne yapmak istersin güzelim? Milkshake içer misin?
İçerim olur. Zaten açım.
Viski, rom, vodka da var istersen hani.
Milkshake isterler. <laughs> Nereden alacağız içecekleri?
Şurada şey var. Çok güzel bir restoran var.
Tamam.
Milkshake harbi adamlar yapıyor.
Tamam olur. Bakalım tadına.
M C Donuts. Bir şey mi oldu?
Hayır.
Ha.
Normal. Evet, dönebiliriz.
Şey, araba var ya arkada. Araba geliyor ya şu an. Araba sürmeyi biliyor musun sen?
Hayır.
Ciddi misin?
Evet.
Öğretim mi?
Nasıl?
Dur bekle göstereceğim. Dönebilirsek Allah'ın. Direksiyon tut. Önce direksiyon kontrolünden başlıyoruz. Tamam mı? Ellerini buraya koy.
Tamam.
Bu bir direksiyon öncelikle.
Hı hı.
Bununla sola çevirdiğin zaman sola, sağa çevirdiğin zaman sağa gidiyorsun. Mantık bu kadar basit.
Araç kendi ekseni etrafında dönüyor. Esas espri o zaten. Bu işin tadı da orada.
Tamam.
Daha önce hiç uçak sürdün mü?
Araba sürmemiş biri uçak.
Aha, ondan <laughs> daha kolay, tamam. Tut şimdi direksiyonu. Ama çevirmen lazım, araba geliyor. Bebeğim dur. Bir dakika dur. Bir saniye. Dur bir dakika. <laughs> Tuttun direksiyonu, tamam. Biraz yavaşladım biz en iyisi. Şimdi bak hani kaldırıma çarpacağız ya, biraz sola çevirmen lazım ki kaldırıma çarpmayalım, anladın mı?
Anladım.
Çok güzel.
Ama hani bizim şeridimiz sağ. Bizim şeridimiz sağ. Kaldırıma gidiyorsun şu an.
Değil mi?
Niye böyle oldun? Sen niye böyle yapıyorsun şu an? Şimdi sağa dönmen lazım hafiften. Hafiften, hafiften. Hafiften. Aşkım.
Bence ben.
Dur. Yabancı cisim. G T A Vice City mi oynuyoruz kızım? G T A Vice City mi oynuyoruz ya?
Ama şimdi ben araba hiç sürmedim ama bana...
Lan tamam mal mısın yani? Önüne bir şey çıkınca gitme oraya.
Sen bırakıyorsun ama.
Ne?
Tamam, nasıl gideyim ben?
Tamam şimdi hafiften hafiften tamam tamam gel.
Bıraktım, tamam. Al.
Oğlum arabayı çarpacağım, manyak mısın? Tamam boş ver. Ben senin arabanı sürerim.
Tamam. Tamam, sen öğretirsin böyle boş aralarda. Buralar çok insan var ama. Birini çarpsam üstüne alabilecek misin?
Hayır kaçarım. <laughs> Direkt kaçarım yani. E tamam biz en iyisi milkshake'lerimizi içelim de kafamız açılsın.
Evet. Ben çok düzgün daha önce, bence ben daha güzel kullanıyordum şu an.
Tümsekten hızlı geçince ne oluyor biliyor musun?
Evet. Uçuyoruz.
Hayır.
Yükseliyoruz.
Ne tümsekmiş anasını satayım. Neyse o gelene kadar biz konuşalım. Gelin, gelince söyle.
Geleceğine emin miyiz?
Aynen burası aracı servis.
Gelmeyecek bence.
Gelir herhalde ya. Gidin bir daha girin gel. Gel gel. Tümsekleri hiç sevmiyorum ya. Anasını sikeyim. Sıramızda. Lan ben öndeydim zaten.
Bu kadar zulüm olmaz arkadaş.
İnanamıyorum ya. Abi nasıl ilk ben geldim ya.
Ee, keşke bence orayı çalsaydın.
Efendim?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bir sonraki odadan siparişinizi alabilir miyim beyefendi?
Olur. Sana bir şey okuyayım mı?
Yok. Romantik olsun ama.
Çok romantik. Harbiden romantik. <clears throat> Senin için yazdım. İlk, de, ilk defa okuyacağım.
Gerçekten mi?
Dünyada iki tane gül olsun. Biri kırmızı, biri beyaz olsun. Sen beni unutursan kırmızı güller solsun. Ben seni unutursam beyaz güller kefenim olsun.
Ya.
Etkilendin mi?
Evet.
Yok. <laughs> O kadar mı?
Yani bence gideri vardı da. Biraz şeydi.
Yavşakça mıydı?
Ee, çok söylenmiş bir şey gibi geldi böyle.
Yok be, ilk defa ben şu an doğaçlama oldu.
Sen.
He.
Gerçekten.
Evet.
Durmadan yalan, durmadan yalan, durmadan yalan. E şimdi televizyona çıkmışsın, rezil rüsva edeceğim seni.
Ciddiyim.
Güzel yeteneklerim varmış.
Şş, ben bir de daha tanısam nelerim var. Bir de daha <laughs> tanısam nelerim.
Boşu boşuna hem dolandırdılar hem de milkshake'imizi vermiyorlar.
Alacağım. Senin için burayı da alırım.
Gerçekten mi?
Alamam.
<laughs> Bir an inanmıştım.
<laughs> Yok alamam.
<laughs> E?
Ne iş yapıyorsun sen? Okuyor musun, çalışıyor musun?
Okuyorum ben. Sen?
Hmm. Geliyorum. Geliyorum. Merhabalar. Ne haber? Ya ne oldu biliyor musun? İlk ben geldim tamam mı buraya? Kimse yok. Gittim dolaştım, önümde sıra var. Çok kötü hissettim ya. E, ben özür dilerim. İki, iki tane milkshake alabilir miyiz? Çikolatalı bir tanesi. Kaç tane sevgilin oldu daha önce?
Sevgili yapmadım.
Nasıl?
Sadece böyle konuşmak isteyenle bir en fazla birkaç gün konuşmuşumdur. O da kırmamak için. O kadar.
Kaç kişiyle flört ettin?
Ya, okuldan üç kişiyle mi? Öyle bir şey.
Onlarla buluştun mu?
Birkaç gün içinde de çıkmak şey. Daha birkaç gündür konuşmuşum.
Bende de öyle.
E sen buluşmak istedin.
Ee,
Onlar öyle bir şey de hiç şey yapmadı.
hayatım boyunca ilk defa benle mi buluşuyorsun?
Evet.
Enayiye benziyor mu? Bak şu tipe bir ya. Ben saf mıyım lan?
Ya defol git ya, hayırdır. Saçmalama.
Neden? Hiç buluşmayan kız yok mu?
Yok. Yok.
Tamam, ben ilk olayım o zaman.
İhtimal bile vermiyorum.
Şu an yani kaç tane kızla buluştun? Bu kadar şey biliyorsun.
Yok, ben de fazla kızlarla buluşmadım da. Ama en azından bir iki tane kızla buluştum.
Tamam, olabilir. Ben buluşmadım ama.
Sen hiçbir erkekle buluşmadın daha önce. Aynen.
Aa, Allah Allah. Tamam.
Her gün erkeklerle buluşuyorsundur. Ya tabii o kadar değil de, o kadar değil de.
Gerçekten buluşmadım.
Yemin et lan.
Yemin ederim.
Allah belamı versin de.
Allah belamı versin.
Anam babam ölsün de.
Anam babam ölsün.
İlk defa buluşan erkek benim.
Evet. Daha kaç?
Ya tamam, bir kez sıradayım o zaman. seksen B.
Hı?
Bunu da mı anlamadım? seksen B, seksen beş C. Nedir bunlar sence? Nedir bunlar?
Ne bileyim yani sen söylüyorsun, ben duyuyorum gerçekten.
Mesela biri sana yetmiş beş B dediğinde ne anlıyorsun? Bir kız dediğinde.
Sorarım ne demek istediğini.
Şimdi Öyle işte. Hani söyleyeyim ki yarın bir gün öğrenirsen bil. Yani seksen B, seksen beş C falan bunlar hep sütyen bedenidir.
B S C D S ne?
Ya sütyen giymiyoruz.
Biliyorum da yani.
Ee,
Ben beden olarak biliyorum. C'si M'si hiç duymadım. İki senden duyuyorum. Sen maşallah ne kadar iyi biliyorsun.
yok ya ben de hani şimdi şeyim gereği, işim gereği benim de yani. Merhabalar, sağ olun, çok özür dilerim. Nasılsınız? Vallahi sizi gördüm, çok daha güzel oldu.
Afiyet olsun. Teşekkür.
Allah'a emanet.
Acaba ne zamandır bekliyorum?
Sorma ya. Ben sokayım mı?
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bakayım mı onun tadına?
Korona var.
Sikerim parasını ver. Bırak içeceğim.
Hey. Gözün kaldı değil mi?
Yok, öpüşmüş sayılalım diye şey yaptım. Öpüşmüş sayılır mıyız sence?
Bilmiyorum.
<laughs> Bayağı bir düşündü. Peki kaç kişiyle öpüştün? Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Bence yanıtı aldın.
Sıfır mı? Emin misin sıfır olduğuna?
Yani evet.
İlkin benim yani.
Şu an midem bulandı.
Hayır, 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 ilk buluştuğun kişi anlamında.
Evet, tamam. Evet. Evet sensin. Neden buna inanmakta bu kadar zorluk çekiyorsun?
Aşkım neden inanmıyorsun? Çünkü neden biliyor musun? Bak erkekler arasında bir espri vardır. Ya konuşmak istemiyorum bu konuyu.
Tamam. Bence de. Erkekler arasında olan erkekler arasında kalsın.
Aynen öyle. Peki sana bir soru soracağım.
Hı.
Hani am, etraf güzel bir kızsın. Hani etrafında erkekler vardır. En azından, en azından sana yazan erkekler vardır.
Evet.
Onlarla buluşmadın. Benle buluştum. Bunun sebebi şey mi? Ben buluşmayı istediğim için mi?
Ya muhabbetin iyi. Yani öyle konuştuğum kişiler de hani benle konuşmak istediği için kırmamak için konuştuğum kişiler.
Hmm.
Hiç gerçekten konuşmak istediğim kişi sensin.
Benim benim özelliğim ne hani?
Ya bilmem.
Senin bir özelliğin var mesela, çok güzeldin. Çok güzel gülüyordun. <laughs> Dedim gel buraya. Sonra karakterini tanıdım.
Teşekkür ederim.
Hoşuma gitti, buluşmak istedim.
Aynı şekilde yani.
Dedim gel buraya. <laughs> Ne güzel.
Tamam.
İlk, ilk defa mı birisi yanaktan öpüyorsun peki? Ay bu bir ilk mi?
Yani evet yani normal girerken selamlaşmak için.
Abi bunu hep herkes öpüyorsun. Bu ne namussuzluk, bu ne namussuzluk böyle.
Selamlaşmak için. Evet.
Bu ne orospuluk böyle.
Aa.
Şaka yapıyorum.
Bak şimdi ben neden dalga geçtim biliyor musun? Hani, hani şey deyince ilkim muhabbeti falan inanmadım ya.
Hı hı.
Çünkü genelde hani aşkım sen ilksin diyen kızlar orospu çıkıyor. Anladın mı? Hani ben ilk, ben hiç öpüşmedim diyen bir kız neler neler yapmış oluyor. Öpüşmemiş ama neler neler yapmış. <laughs> Keşke öpüşseymiş mesela.
Bir de bazıları diyor ki ya sen akıllıymışsın. Hiç biz bilmiyorduk. La bir kere sordunuz mu sen akıllı mısın diye. Durmadan.
Peki bir şey soracağım sana. Bir erkekle buluştun ya. Bu buluşmadan beklentin nedir?
Adam olmasını beklerim ikinci.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Adam değil miyim lan ben?
Ben sana bir şey demedim ki.
Yok yani ama imada bulunuyormuş gibi.
Hayır.
Ben de namuslu olmasını beklerim kızın. Nasıl bir his? Nasıl bir his? Ben sana orospu demedim ki.
Ben ama şu an ben şu an üstüme alınmadım ki.
Ben üstüne... Tamam ben de davranmadım.
Sen niye öyle davrandın şu an? <laughs>
Davranmadım. Ben sadece kızın namuslu olmasını isterim dedim.
Tamam.
Tamam.
En yani şu ana kadar en iyi denk gelebileceğin kişi benim o zaman.
Ben ilk defa buluştuğuna inanmıyorum.
Yani seni inandırabilmek için ne yapacağım da.
Gördün mü? Kelimelerin sürtüştü ya, hani konuşamadım. İki kelime bir araya getiremedim. Ölü ölü ettim.
Şu an sorun ne ben anlamadım. İlk buluşmaya seni ikna etmek zorunda mıyım ki? İlk buluşma dediysem ilk buluşmadır.
Yok belki yanlış yalan söylüyorsun.
Neden ya?
Aslında her gün başka biriyle buluşuyorsun ama bunu diyemiyorsun bana.
Neden diyemeyeyim ki? Yani ilk buluştuğum kişi, şu an buluştuğum kişi sensin yani. Daha öncesi olmuş olabilir. Ben bundan niye utanayım? Sen utanıyor musun ki?
Ben utanmam.
Sen daha demin demedin mi kızlarla buluştum diye?
Ben benim ama benim ama utanmam arlanmam yok.
Tamam. E tamam. Yani o kadar erkekle buluşuyorsan demek ki benim de utanmam yok.
Yüzsüzüm ben. İşte var, var mı? Arsız mısın sen?
Ben o kadar erkekle buluşmadım. Yani demek değilim.
Di- dilencilik yapak mı ya?
Ne?
Dilencilik yapalım mı? Gel seninle sevgili olalım. Tamam mı? Ama okulu okulu bırakacaksın. Ben seni geçindireceğim.
<laughs> Nasıl güvenebilirim sana?
Ya işte beraber olduğumuz süreçte ben sana para vereceğim. Ama
Tamam, bir süre sonra beraber olmayabiliriz.
o zaman ben bilmem.
O zaman ben de bırakmam okulu. Yani iki günlük tanıdığım biri için ben...
Ben bilmem. İki günlük tanıdığım biri. Ben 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 daha fazla devam etmek istemiyorum bu buluşmaya.
Kaç gündür tanıyorum ben seni? Benim devam etmemem lazım şu an. Yani senin böyle bir düşüncen çok saçma. Sen...
Git lan o zaman. Git lan o zaman. Hayır git, git o zaman.
Durdur arabayı. Dur.
Gidecek misin cidden?
Sen git dedim, ben inerim. Ben gurursuz biri değilim.
Gurur, bu, şu an gitmekle gururlu mu olacaksın yani?
Sen bana git diyorsan evet.
Tamam git.
Defol git.
Tamam çantam bende.
Zor.
Çantanı, çantanı vermem ki.
Sen bana mı sinirleniyorsun lan? Sen bana mı sinirleniyorsun oğlum? Sen bana, sen bana mı sinirleniyorsun?
Ya!
Sen bana mı sinirleniyorsun?
Ver telefonu.
Aptala bak. Bir de giderim diyor. Gömleğin güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Benim bildiğim o gömlek şöyle şey oluyor, düğmeler ilikleniyor.
İyilikleniyor. Evet, iyiliklenebiliyor. Ben böyle bağlamak istedim.
Güzel bir tasarım olmuş.
Bilmiyorum. Teşekkürler.
Tarz olmuş.
Teşekkür ederim.
Ananı sikeyim, kızı gördün mü?
Hangi kızı?
Şu şu kırmızı pantolonlu. Nasıl gidiyor lan onunla? Ananı sikeyim.
Araba önüne bak, önüne.
Arabaya vurduk. Ceylan gibi sekiyor ha, fark ettin mi?
Sekmiyordu o.
Ne yapıyor? <laughs> Sakin.
Normal yürüyordu benim gibi. Her insan gibi.
Olur mu? O, o başka bir şey.
Önüne bak, önüne.
Bir dakika.
İnsan var önünde, insan. Bakmaya devam edecek misin öyle? Benim yanımda.
Bir şey ananı sikeyim. Baba baba otobüse binen kıza bak.
Ben de biniyorum.
Tamam.
Ya biri arabadan bana baksa. Sen hoşuna gider mi?
Ya işte güzel ki bakıyor mesela. Kıza güzel bakıyorum.
İyi tamam.
Sakin ol.
Bari yanımda bu kadar açık konuşma. Önüne bak.
O kırmızı nerede amına koyayım? Aha. Ama şimdi seninle bir şey konuşmam gerekiyor benim. Acilen hatta.
Bir şey mi oldu?
Hatta şurada konuşayım. Şimdi arkana bir yaslan. Fazla açmayayım.
Ne oldu?
Şimdi çok güzel kıyafetim var bu arada. Şimdi durum şu şekilde.
Bir şey mi oldu ciddi? Kötü mü?
Dur bekle, sakin ol. Güzel bir şey diyeceğim.
Hı.
Ben güzel bir kızsın, tamam. Harbiden güzel bir kızsın. İyi bir kızsın.
Teşekkür ederim.
Ben de yakışıklı bir erkeğim. Evet desene ama.
<laughs> Evet.
Ee, ben sana sürekli buluşmak istiyorum. Sürekli zaman geçirmek istiyorum.
Hı, ben de seninle.
İşte bunun biri...
Hmm, deyince ben anlamıyorum. <laughs>
Hani, hani sevgili olmak istersen kabul ederim ya. Onu demeye çalışıyorum.
Ama benimle çıkar mısın? Bunu mu diyeyim?
He.
<laughs> Tamam, teklif et. Kabul edeyim.
İşte sen et, ben kabul edeyim o zaman.
Ben edim.
He.
Tamam.
Tamam tamam ben ederim. Bana sevgili olur musun? He?
Hı?
Hı?
Anlamadım ki.
Sevgili olur musun? Benimle çıkar mısın?
Çok mu zor bir şey?
Benimle çıkar mısın?
Ah.
Instagram'a tarih yaz.
Yanlış adam, yanlış zaman, yanlış seçim. Göreceksin.
Tarih?
<laughs> Şaka yapıyorum. Şimdi madem aşkım bebeğim, bir tanem güzelim. Şimdi sana yaptığım işi söyleme zamanı geldi. Ne biliyor musun? Netflix'in var mı?
Var.
Exxen falan var bir de biliyorsun. YouTube falan var.
Yani evet.
Bu YouTube'da video izliyor musun? YouTube'da video izliyor musun?
Zaten YouTube o yüzden var. Evet izliyorum.
Heh. İşte ben de o video çekenlerden bir tanesiyim. İnsanlar yani kızlarla buluşup ilk buluşmalarımı kayıt altına alıp onlara söylüyorum. Ve bu buluşmayı internette yayınlıyorum.
Kayıt yapan var mı şu an?
Var.
Yaktın bizi, kendini yaktın, her şeyi yaktın.
Var.
Şaka yapıyorsun.
Yok vallahi billahi yemin ederim var. Yani kamera kaydı hepsi aslında.
Sen beni bu yüzden çağırdın buraya.
Yok bu yüzden çağırm yani kısım
Yani video çekiyorsan demek ki aklında bu vardı.
yok hani hem buluşuruz hem de kamera kaydeder video yayınlarım.
Ha iki işi bir arada götürürüm dedim.
Öyle oldu.
Ne zamandır çekiyor kamera?
En baştan beri.
Ben arabaya bindiğimden beri.
Heh.
Ne yapıyorsun şimdi?
İşte onu
Videosunu YouTube'a mı vereceksin?
yayınlayabilir miyim?
Hayır.
Ne?
Ne videosu yayınlıyorsun ya? Şu an?
Bunu yayınlayacağım. Bunların hepsini yayınlayacağım.
Ha sen ha, kızlarla gezip ondan sonra onların videosunu çekiyorsun.
Evet.
Ben de o yüzden baştan beri konuşuyordum.
Hayır. Sen farklısın. Sen farklısın.
Ya bu yalana inandım yani ben de şimdi.
Evet sen hani ben böyle bir buluşma olmasını planlamıyordum. Ben seni trollerim diye düşünmüştüm.
Planlamıyordun ama etrafı kamera koydun yani.
Bir tane kamera var işte o dokuz tane yok yani. Hani. Tamam video yayınlayayım o zaman ben.
Ne yapacaksın videoyu yayınlayıp? Yani sabahtan beri çekme amacın neydi videoyu?
Yayınlamak.
Tamam. Yayında ne yapayım? Çekmişsin. Sabahtandır çekiyorsun bir de. Bir de bunu bana yayınlayayım diye soruyorsun.
İzin almam gerekiyor yoksa suç. O yüzden.
E sen bunu bir de <laughs>
Yayınlayayım ben videoyu.
Hala şaka olabilme ihtimalini düşünüyorum.
Yok videoyu vallahi yayınlayacağım şu an. Ben videoyu yayınlayayım mı?
Tam yayınla. Ama şu an bitirdiğimde yayınla. Bitti.
Niye bitirdin?
Tamam.
Saçma bu. Biz onu konuşacağız.
Saç.
Hayır hayır.
Ya git Allah aşkına.
Video...
Ya, ya video çekiyormuşsun sabahtandır.
Hayır bak.
Ya sen bunu bile bile bana...
Şaka yaptım vallahi video falan yok. Vallahi şaka yaptım. Sadece teknoloji ölçmek istemiştim. Öyle bir şey yok.
Gerçekten mi?
Yok. <laughs> YouTuber'ım. Bu da yalan. Yalan benim ağzıma yuva yapmış, anladın mı? Yalan benim ağzıma yuva yapmış.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Tamam vallahi. Video yayınlayayım ben, izin veriyor musun? Bak buna bir izin ver, konuşacağım ben sana bir şeyler konuşacağım sonra.
Tamam. Tamam yayınla.
Video yayınlayabilir miyim?
Yayınla konuşalım ondan sonra nasıl bitirdiğim de.
Tamam.
Tamam.
Tamamdır. Sakin.
Bittiğinde söyleyeyim de yani. Boş boşuna videodan sonra.
Zaten ben ayrılırım senden. Ha, o sorun değil. İlk terk edelim şimdi.
Defol git. Tamam yayınla.
Çantam bende kaldı.
Ver çantamı.
Bak konuşabiliriz bak bazı şeyleri.
Ver çantayı. Seni gebertirim, ver şu çantayı.
Bir dakika. Gel buraya.
Yayınla videoyu ya. Ne videoymuş arkadaş ya.
Ekmeğim ama ekmek falan.
Deniz Aksoy, YouTube'a doy, bir kadeh daha koy. Keyfini tat, sarıyor Deniz Aksoy.